Ama ikisi de gri.
Gri değil. Gri.
Gri ya bak, siyah bu.
Ya ne saçmalıyorsunuz?
Bak. Bak. Kazıklamışlar seni.
Ne diyorsun birader?
Siyah diye satmışlar lacivert şeyi sana. Bakıyorlar, Seko bakıyorlar, çaktırma. Korkuyorum şu an, bizi atacaklar diye buradan. Bizim ağır mimar Ömer sinemaya gidecekmiş. Biletini öğrendim, E11. O koltuğa oturacağım. Bakalım Ömer oturacak mı? Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. İşte E11. Ömer burada oturacak işte. Şu an ekranda bir yerdeyim. Beni görebiliyor musunuz? Dikkatli bakın. Gerçekten buradayım. Ninja mod açılsın. İşte buradayım. Bu dünyanın en siyah kumaşı. Daha önce dünyanın en siyah odasını yapmıştık en siyah boyayla. İşte bu da aynı şekilde dünyanın en siyah kumaşı. Işığı %99.7 emiyor, yansıtmıyor. O yüzden diğer siyahlar bunun yanında resmen gri gibi duruyor. İşte kumaşın bir parçası burada, görüyorsunuz. Şurada şöyle göstereyim. Ben de aynı kumaştan bir kıyafet yaptım. Ve daha sonra insanlar üzerinde bu kıyafeti denedim. İlginç bir video oldu. Şimdi bu kıyafeti nasıl yaptık? Sıfırdan başlayalım anlatmaya. Aldım kumaşı, burada siyahı çıkarttık. Şimdi annemin atölyesine geldim. Burada bunu bildiğiniz kıyafet haline dönüştüreceğim. Burada Barış Kalp Yusuf, Barış Bray'la Yusuf Rainman. Geçen gece tanıştılar. Şimdi ben giriyorum içeri. Önce kalıbı hazırlamak gerekiyor. Annemin mekanında daha önceden yapılmış bir sweatshirt ve eşofman vardı. O kalıpları biraz değiştirdik. Şimdi kalıpları buraya yerleştiriyoruz. Bu pantolon paçası. Şöyle koysak. Bunlar da kapşon. Bunları da yaptık. Her şey tamam. Şimdi bu makineden, bunun adı da plotter, çıkartacağım kalıbı. Şimdi kalıbı aldık. Anneciğimin yanına geldim. Annem, ben kendim bildim bileli bu işi yaptığı için çok aşinayım böyle şeylere. Şimdi Musou Black burada. Anne sence nasıl bir kumaş bu?
Bu kadife. Bildiğimiz bir kadife ama rengi çok koyu. Simsiyah, siyah ötesi.
Yani hiç gördün mü sen bu kadar siyah?
Bu kadar siyah görmedim.
Değil mi? Baksana bu senin kullandığın
Mesela evet, bizim kullandığımız kumaş.
gri gibi.
Aynen.
Bakın burada başka bir tip var.
Bu da siyah.
Yani bu siyahsa bu değil gibi geliyor. Ama bunu tek başına görseniz buna siyah dersiniz.
Siyah, aynen.
Sekom reklam yapayım mı?
Yap yap tabii.
Annemin Trendyol'daki dükkanını özellikle kadın takipçilerim bir baksın derim. Özellikle siyahla değil mi? Çok fazla iş yapıyorsunuz. Annem siyah sever.
Evet, evet. Renklimiz de var.
Gerçekten iyi şeyler var. Böyle oversize falan mı deniyor anne?
Evet, büyük beden, büyük beden.
Büyük büyük beden ama herkes giyiyor.
Yani doğru, doğru.
Bana da öyle bir şey yapacağız zaten.
Aynen.
Yani bol bol duracak. Şimdi bunu şu kalıpta şekillendirip keseceğiz. Bunların hepsi Bir kalıp. Bu ne için?
Bu kol.
Bu kol.
Kol.
İşte şu pantolon için.
Pantolon.
Şurada sweatshirt'ün üstü var.
Beden.
Şu kapşon kısmı.
Kapüşonu.
Bunların hepsini önce bir makineden çıkarttık biliyorsunuz. Şimdi de kesip ayıracağız birbirinden. Annem kadar hızlı değilim.
Yok, önemli değil. Çünkü kalıpta bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor. Onun için kesiyoruz.
Şöyle bak, senden öğrendim bunu.
Aa, tamam, çok güzel.
E tabi ben şaka maka arkadaşlar tekstil fabrikalarında büyüdüm diyebilirim.
<laughs>
Şimdi kumaşı serdik. 6 metre ikiye katladık ve bu kalıpları yapboz gibi sürekli böyle yeri gözeterek, yani böyle daha fazla yer kazanmaya çalışarak dizdik. Çünkü kumaş kısıtlı. Daha doğrusu zaten tekstil böyle bir şey. Kumaşı doğru kullanırsanız bir toptan daha çok ürün çıkartabiliyorsunuz. Bu kol tarafı, bunu biraz uzun tutacağız çünkü eller kapansın istiyorum anne.
Evet, öyle olacak.
Hı hı.
Şimdi ütüyle yapıştıracağız. Şu ütü, evet.
Ütü bu mu?
Şimdi böyle yapacaksın.
Bu kadar mı?
Evet.
Yapayım mı?
Yap. Korkma oğlum, yürü.
Benim hayatımda ilk kez yapıyorum bunu. Ben dedim ya şeyde kaldım.
Tamam, tamam. <laughs> Sen 30 sene evvelinde kalmışsın.
Sabunda. Ne yapayım?
Şurayı da birazcık dokundur. Tamam. Fazla da dolaştırma üstünde. Tamamdır.
Şimdi nasıl keseceğim? Böyle bildiğin çift mi?
Evet, evet. Böyle keseceksin.
Seko bak, benim hızıma bak, annemin hızına bak. Ben daha bir paçanın altını kesemedim ya. İş bilenin kılıç kuşananın. Şimdi dikiş kısmına geldik. Yani çok usta değilim tabii ki bu konuda. Öyle bir attırıvereceğim. Beceremezsem annemler çözer. Ama ben yapacağım. Kıyafetimiz 10 numara oldu. Ayağımızın altına kadar artık dünyanın en siyah kumaşıyla kaplandık. Şimdi bugün neler yapacağız? İnsanları trolleyeceğiz. Arkadaşlara şakalar yapacağız. En siyah yemeği bulmaya çalışacağız. Bir de gidelim şu mağazalarda siyah satılıyor ya, onları görelim. Kendimize siyah kıyafetler bakalım. Giderken de insanların tepkisini de görelim. Bütün günü en siyah kıyafetle geçireceğiz yani. Şimdi bir tane mağazaya gireceğiz. Siyah neymiş göreceğiz ya. Siyah gerçekten kıyafetler mıyafetler dedikleri kadar siyah mı acaba? Vallahi bilmiyorum. Böyle çaktırmadan çekelim Sekom. Atılmayalım mağazadan sonra. Çaktırmadan ucundan ucundan, ucundan ucundan çekeceksin, tamam mı? Ha? İşte siyahlar.
Fena değil. Yani siyah diyor kendine ama tam siyah değil yani.
Baksana farka ya.
Çok fark var değil mi?
İnanılmaz.
Kendine siyah diyen bir şey. Dur bakayım şurada montu giyeyim. Şunu giyeyim mi? Allah kahretmesin, her şey devrildi.
Bu kanka füme gibi, gri gibi duruyor.
Halbuki siyah. Çok acayip.
Çok enteresan. Şuradan bakarken siyah gözüküyor. Senin elindeyken gri gözüküyor.
Evet. Kamil'in tespitini duydunuz. Bakalım başka neler var. Şimdi bu kadife.
Bu mesela bir öncekine göre daha siyah görünüyor.
Bu kadife çünkü. Parlamıyor. Kadife simsiyah bir şey bu normalde.
Senin yanında değil.
Bakıyorlar, Seko bakıyorlar, çaktırma. Neyse işte siyah değilmiş yani bu. O kadar siyah değilmiş. Korkuyorum şu an bizi atacaklar diye buradan. Uzayalım mı? Uzayalım. Oo, Seko. Deri. Nasıl, güzel oldu mu?
Bu işlerinde en başarılı siyah diyebilirim.
Harbi mi diyorsun?
Ama gene fark var.
Kamil arkada Freedom yazıyor mu? Freedom yazmıyormuş arkada kanka, ben giymem bunu.
Bırak bırak.
Yani özgürlük diyoruz, başka bir şey demiyoruz ya. Deri gibisi yok Seko. Deri gibisi yok. Mağaza turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gördünüz ki hiçbir siyah bunun kadar siyah değil. Bakıyorlar tip tip kanka. Ne yapıyor bu diye. Kıyafetin şekline mi bakıyorlar? Yoksa o garip hani şu siyah gölge gibi halime mi bakıyorlar? Onu anlamıyorum. Ama tip tip bakanlar var. Ben de onlara ters tip tip mi bakayım? Ne bakıyorsun mu diyeyim? Ama kanka ya ben olsam ben de bakarım ya, baksana. Yani derim bu çocuk karanlık dünyanın efendisi. Güzel güzel oldu.
Evet evet.
Şimdi biraz insanları trolleme vakti geldi. Böyle şakalaşmalı, trollemeli video olacak. Karafil, işte karafil burada. Aras. Karafil burada. Gidiyorum şimdi milleti trollemeye karafil olarak. Sizi kazıklamışlar var ya. Gerçekten kazıklamışlar.
Ne demek istiyorsunuz ya?
Bayağı kazıklamışlar.
Nasıl kazıkladılar ya?
Görmüyor musunuz üstünü? Ne renk bu?
Siyah.
Kaç para verdiniz buna?
250.
200 bu.
800.
Toplam 1000 lira ama ikisi de gri.
Gri değil siyah.
Gri.
Gri ya bak, siyah bu.
Ya ne saçmalıyorsunuz?
Bak. Bak. Görmüyor musun? Gerçekten görmüyor musunuz ya?
Hayır ne saçma, ne diyorsunuz?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şununla şu aynı renk mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Buradan hemen doktora gitmemiz lazım. Göz doktoruna.
Kumaş farkı var sadece.
Evet. Biri siyah, biri gri. 250 almışlar bundan bir de.
Haklısınız, tamam.
Takmıyorlar beni. Beni takmadılar. Birader sen montu giy.
Ne diyorsun lan?
Giy giy montu giy. Kazıklamışlar seni.
Ne diyorsun birader sen?
Siyah diye satmışlar lacivert şeyi sana.
Ay de sana ne bundan yani ne giydiğimden?
Kazıklanmak hoşuna mı gidiyor ya, anlamadım ki.
Ay önce sen kendi kılık kıyafetine baksana bir yani.
Nesi var kıyafetin?
Ne bileyim ortalıkta soytarı gibi dolaşan sensin yani.
Soytarı da olduk iyi mi? Ama gerçekten kazıklamışlar oğlum. Baksana şuna. Griyi satmışlar. Siyah diye mi aldın sen bunu ki? İyilik de yaramıyor insanlara ya. Adama diyorum seni kazıklamışlar diyorum. Fırçayı yedik. Gitti iyi mi? Merhaba.
Ne oluyor?
Bu ne renk üstünüzdeki ya?
<laughs> Siyah.
Değil.
Siyah abi.
Değil.
Siyah ya, yalan mı söylüyorum?
Vallahi kazığı atmışlar. Siyah, siyah bu. Baksana aynı mı sence?
Ya bu daha koyu tamam. Ama siyah yani bu da.
Laciverti kakalamışlar.
Siyah bu. Aa, siyah.
Ciddi söylüyorum bak.
Siyah bu. Bak bu da siyah. Aynı renkleri.
Hayır, bu da siyah değil. Bu da gri.
O da siyah.
Gri olabilir bak. Gri desen ya da lacivert deseniz.
Gri daha açığı bunun.
Şimdi bu siyahsa bu ne?
Koyu siyah.
Öyle şey mi olur ya? Açık siyah, koyu siyah.
Bak gri bu. Gri maskedeki renk.
Maskenin kendisi de gri zaten.
Maske gri. Bak bununla bu aynı renk değil.
Yok ya. Çok mu verdin? Çok para verdin mi buna?
Verdim.
Kaç para?
450.
450 verdin gri, siyah diye ama.
Siyah diye.
Ah. Ben bunu Japonya'dan getirttim. Siyah kumaş diye bunu söyledim. Bunu gönderdiler. Gerçek siyah bu dediler. Ne yapacağız şimdi?
Seni de kandırmışlar.
Bu da mı siyah değil?
O siyah ama yani hepsi siyah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afiyet olsun. Bir şey diyeceğim. Üçünüzün de üstünde siyah var ya.
Evet, iş icabı.
Şimdi benimki mi siyah, sizinki mi siyah?
Bir bakalım şöyle. O daha güzel bir siyah.
Harbi değil mi? Sizin oralardan geldi bu da. Çin taraflarından, Japonya taraflarından. Siz teknoloji firmasında çalışıyorsunuz değil mi?
Peki sizin markanızda genelde hep beyaz, gerçi sizin marka.
Yani.
Değil mi? Genel olarak böyle ürünler beyaz falan filan. Böyle siyahın isimleriyle bir şeyler geliyor mu? İşte şu telefon bu siyahı.
Evet, geliyor.
Geliyor değil mi? Peki bugüne kadar gördüğünüz en siyah hangisi? Ne kullanmıştınız böyle ürün olarak?
Midnight Black.
Gece yarısı siyahı. Bu ondan siyah mı sizce?
Siyah.
Şöyle kapatayım, belki kaybolurum. Kayboldum mu? Gölge gibi oldum mu? Şimdi şöyle bir plan yapıyoruz. Bizim ağır mimar Ömer sinemaya gidecekmiş. İstihbarat geldi, tamam mı? Örümcek Adam'ı çok seviyormuş. Ben de çok seviyorum ya. Neyse, yalnız gelecek. Gün ortasında ne güzel iş ya. Ömer, günün ortasında sinema. Biletini öğrendim. E11. O koltuğa oturacağım. Bakalım Ömer oturacak mı? Şimdi yavaş yavaş gidiyorum.
Sizin gördüğünüz o an
C, D, E.
içinden gelen her
Dur, şurayı hiçbir şey görmüyorum ki ha.
Sensiz olmaz.
Tamam. İşte E11. Ömer burada oturacak işte.
Şimdi gözlerinizi kapatın. Sadece masmavi, canlı bir denizin kenarındasınız.
Şimdi kapanıyorum. Ömer gelsin bakalım. Bakalım fark edecek beni.
Dalga sesleri usulca kıyıya vuruyor.
İnşallah fark eder. Ömer 100 kilo falan.
Pardon. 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 Pardon.
Yeni bir dünyayla tanışın. Yüksek mil kazandıran Maximize Black, hayallerinizi gerçeğe dönüştürsün. Benim dünyam başka bir dünya.
Ömer oğlum. Ömer. Oğlum senin koltuğun orası değil, burası.
Alışverişlerinizden kazanacağınız mil kadar ilave Maximil, Maximize Black'te.
Senin ne işin var burada?
Siz de hemen iş cepten veya Maximil Mobil'den başvurun.
Sana daha rahat hale getirecektim koltuğu Ömer.
31 Mart'a kadar biriktirdiğiniz Maximil'lere ilave ayda 500 Maximil kazanın.
Ömer'i görüyor musun? Sekom neredesin? Görmüyorum ki. Ömer hani sen bu koltukta oğlum senin, bak burasıydı senin oturacağın koltuk.
Sen görünmez olmaya mı çalışıyorsun <laughs> Ben de kimin manyak?
O <laughs> Olmadın mı?
<laughs> Çok çok iyi, bayağı iyi.
Olmamış mıyım görünmez?
Yani mavi abi koltuklar.
Oğlum karanlık.
<laughs> Karanlıkta mavi abi koltuk, o kadar da değil yani.
Ya oğlum bu koltuklar maviymiş Kamil.
Ah, ah çok korktum.
Gerçekten korktum.
Çok korktum.
<laughs> Bir de geldin otur.
Çok korktum. Ah.
Ama dua et. Şu da olabilirdi. Kucağıma da oturabilirdin Ömer.
Çok kötü olurdu o zaman.
O zaman zıplardın.
O zaman çok kötü olurdu. Film zevki falan hiçbir şey kalmazdı abi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim bak.
Uzadı Murat abi.
Seko. Bak orada Seko, görüyor musun?
Ha?
Ah.
Abi.
Nasıl, farkımız var mı siyah? Bak sadece gözlerim gözüküyormuş oğlum benim.
Abi zaten şeyde o ilk geldim bir anlamadım şeyini. Sonra geldim şey görünmüyor. Şeyden anladım ben bu arada. 9-10 geliyor ya. 11'i göremedim bir.
Ha 11 yok.
11'i göremedim, sonra baktım biri var yani burada. Dokundum ama hiç tepki vermedi. Yanına oturdum.
<laughs>
<laughs> Dedim bu yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Örümcek Adam mı izleyeceksin?
Örümcek Adam izleyeceğim.
Hadi izle.
Kalacak mı? Kalacaksınız mı?
Hadi beraber izleyelim lan.
Hadi izleyelim hadi.
Tamam.
Böyle mi izleyeceksin sen ama?
Ben böyle izleyeceğim. Ben böyle seviyorum Ömer.
He. Bu güzel. Bu bize stüdyodaki perdeler mi?
Perde değil oğlum bu. Dünyanın en siyah kumaşı Ömer. Trolle trolle nereye kadar? Ben de gideyim bari siyah bir şeyler yiyeyim dedim. Markete geldim. Siyah bir şeyler bulacağız şimdi yemek için. Tövbe tövbe Kamil ya. Allah'ım ya Rabbim. Siyah işte. Bulmamız lazım bir şey. Saçma sapan yorumlar yazmayın videonun altına. İşte buldum. Nero di Sepia.
Evet.
Siyah sepya. Onun sepyanın ne olduğunu bilmiyorum. Ama siyah bir şeyler bulduk yiyecek. Size söyleyeyim. Tam yemeklik bu arada. Hani gerçekten tam yemeklik. 110 lira. Ya başka siyah bir şey mi? Daha ucuz siyah bir şey mi bulsak acaba? Ha?
Ama kanka bu hak ediyor bence ya, baksana.
Değil mi? Simsiyah. Şunu gidelim bir yiyelim <laughs> bakalım. Böyle mi yiyeceğiz?
Ya abi siyah olsun istiyorsan böyle yiyelim.
Yani siyah olsun, çamurdan olsun.
Aynen.
Tamam. Şimdi bunu yemeye gidiyoruz. 110 lira verdik. Siyah zeytin, karabiber. Aslında öyle şeyler de alabilirdik. Ama biz hani daha böyle gerçek siyahın peşine düştük. Bunun da tadını merak ediyordum. Şeyden yapılmış bu arada bu. Kalamarın, yani mürekkep balığının mürekkebiyle siyahlaştırılmış. Yani boya değil. Tadı var mı acaba? Balık tadı gelmesi lazım hafif. Yaptık makarnayı. Simsiyah Seko. Kamil siyah bir şey yiyoruz şu an. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle dipten balık tadı geliyor. Deniz tadı diyeyim daha doğrusu. Ama keşke bir yağma bir şey koysaydık buna. Tuz koysaydık Seko. Nasıl üstünde kayboluyor mu?
Evet, görünmüyor.
Hı? Burada.
Ama şeyi fark ediyorsun. Üstündeki kadar siyah değil aslında.
Değil mi? Bunun kadar siyah yemek. Söyleyelim Japonlara bunun gıda boyasını da yapsınlar. Hı? 110 lira makarna yemek keyfi. Video gittikçe çığırından çıkmaya başladı.
Siyah bir şey yemedik demeyiz. Şimdi evdeyim. Zeynep nasıl kıyafetim? Siyah adam geliyor, siyah adam geliyor. Çocuklar böyle tepki veriyormuş en siyah kıyafete. Hayvanlar nasıl tepki verecek onu bir test edeceğiz. Bahçede karanlıkta çekim yapacağız. Gece kamerasıyla çekeceğiz. Bakalım ne yapacak kediler? Beni tanıyacaklar mı? Evet işte bakın şurası bizim bahçenin bir köşesi. Normalde böyle gözüküyor. Hiçbir şey yok yani. Burada da şu kamera sayesinde görebiliyoruz bahçenin o kısmını. Şimdi gidiyorum ve kediler ne yapacak, beni nasıl tanıyacak ona bakacağım. Gözüküyor muyum onu bile bilmiyorum. Gidiyorum ödül mamasıyla. Şu an orada beni görmüyor. Yanımdan geçiyor. Bak, bak görmüyor beni. Vallahi görmüyor beni, gitti. Bir mama atayım. Evet. Bak geliyor yanıma kadar. Görmüyor resmen. Çok acayip. Mikrofonu, telefonu, yani telefonu mikrofonu olarak kullanıyorum. Bak etrafımda dolaşıyorlar. Etrafımda dolaşıyorlar. Ah, gördü işte, baktı. Bı diyorum bak, gördün mü? Korkuyorlar işte. Tamam, bu korkudan sonra alın bakalım mamaları. Şimdi yine kaybolacağım. Resmen gecenin karanlığında kayboldum. Aha, kavga çıktı. Tam anlayamıyorlar herhalde burada olduğumu. Şimdi onlara doğru bir hareket yaparsam acaba şey yaparlar mı? Korkarlar mı? Çünkü resmen gecenin karanlığında kayboldum. Bak bir adım attım. Bir adım daha. Yavaş yavaş yaklaşıyorum onlara şu an. Yavaş yavaş yaklaşıyorum. Aha. İşte buradayım. Görüyor musunuz beni? Ya görmemeniz mümkün değil ya. Siz kedisiniz ya. Ya görmüyorlar ya takmıyorlar. Gel gel gel, kıyamam, gel gel minnak gel gel duman. Hadi kavga etmeyin. Ödül maması var herkese. Böyle beni biraz gördüler sanki ama tam anlam veremediler aşırı karanlık olduğu için. Çünkü burası o kamerada gözüktüğü gibi gözükmüyor. Bayağı zifiri karanlık. Ama ne oldu? Anlamadılar ben olduğumu bence. Kafamı çıkarttığımda, ortaya çıkarttığımda, konuştuğumda, sesimi tanıdıklarında hemen yanıma geldiler. Mesele bu. Ya da ben öyle anladım. İşte kediler de böyle tepki verdi bu şeye. En karanlık kıyafete. Yemeği yedik. Her şeyi yaptık. Gezdik. Siyahları şey ettik. Eleştirdik. Böyle siyah mı olur dedik. Gerçi eleştirmelik bir durum yok. Bu ekstra bir şey. Şimdi karanlık performansını merak ediyorum bu kıyafetin. Yani bir anda gerçek anlamda görünmez olabilecek miyim ben? En merak ettiğim şey şu. Şuraya geçeceğim. Işığı kapatacağız. Hafif bir ışık vuracağız böyle yüzüme. Ondan sonra kapşonu taktığım an Görünmez olmam gerekiyor. Kafayı çıkarttığımda da tekrar yüzümün görünmesi gerekiyor. Onu deneyeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Kapat Kamil. Şimdi bana ışığı tut Kamil. Hiçbir şey gözükmüyordur büyük ihtimalle şu an.
Sıfır.
Şimdi
Şu an görüyoruz. Direkt yüzüne tutmazsak böyle hafiften. Ha, iyi.
şu an iyi mi? Şu an böyle bak eller.
Eller de görünüyor.
Eller. Eller, eller. Şimdi kapatıyorum kapıyı. Bakalım yok olacak mıyız?
Hiçbir şey yok.
Harbi mi?
Aynen öyle.
Gerçekten yok oldun mu?
Oldun.
Hareket ediyorum şu an, böyle böyle yapıyorum.
Yoksun abi.
Şimdi
Benim merak ettiğim ne biliyor musun?
ha söyle.
Ben peki normal siyah kıyafetimde yok olacak mıyım? Bence ben de yok olurum.
Gel.
Ben buraya geçeyim.
Tamam ben şimdi kameraya bakıyorum.
Görünüyor muyum?
Görünüyorsun. Aa, yine kayboldun sen.
Kanka ortam zifiri de o yüzden.
Bununla alakası yok o zaman.
Zaten ortam abi en karanlık ortam ya. Hiç ışık yok. O yüzden çok etkisi olmuyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yan yana geçelim. Şimdi yan yanayız. Şu an çok merak ediyorum. Kim bakacak?
Serkan abi baksın.
Evet Serkan bir ama o kendimi <laughs> göremeyeceğim.
Ben kendimi göremeyeceğim.
Uras abi seni gördü ama.
Evet ben senin kıyafetini hafif gördüm.
Öyle mi?
Hı hı. Şu an duruyorum.
Köşe kapmaca gibi.
<laughs> Aynen.
Ben seni hiç görmüyorum.
Evet. Şimdi aradaki fark o işte. Yani seni ben görebiliyorum bu kadar ışıkta ama sen beni göremiyorsun. Şu an yüzüm müzüm var. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Dünyanın en siyah kıyafeti videosuydu.